Ben böyle tutuyorum.
Elif Naz.
Biz Elif'le alışveriş merkezine yürüyoruz. Okuldan çıktık az önce. Yağmur başladı bu arada. Gelebildik. Ortaklaşa kutu oyunu almaya karar verdik. Oynarız diye sıra arkadaşım kendisi biliyorsun. Çok aklıma yattı. Biz bunu aldık. Ne yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim, ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim. Yolculuk nereyedir uzaylı kardeş, bilirim bu yolu ve yorgun oldum. Bugün ve yağmurlu. Akıllı tahtadan benim videolarımı izliyoruz. Bak ben demiştim küçük bir şey diye.
Durdurdum. Ana durdurma.
Size bir şey söyleyeceğim. Bizim aldığımız Elif'le Monopoly var ya. Oradaki şehirler İngiltere'deki yerler ama kartlarında Türkiye'deki şehirler, yerler falan yazıyor. Of. <laughs> Çok saçma, gösteririm size onu bir ara. Benim karnım çok ağrıyor, o yüzden revire geldim şimdi. Cemre de bana eşlik ediyor. Evet. Elif, Elif okula tarot kartı getirdi.
Oğlum bu ne? Bugün
Kültürlenmek için genel kültür. Sol elle tutulur, sağ elle karıştırılır. Hop. Yeniden bir araya toplar. Önce ilk. Dur bir elleme, ben yapıyorum.
Şu anda okulumuzda bir büyü gösterisi gerçekleştiriliyor.
Ardından.
E, görenlerin yetkililere bildirmesini e, e, özel, özel, özellikle rica ediyorum.
Eee. Sırada bakan kişi kendisi açıyor.
Bakın büyücü de bu.
<laughs> Gözüme sokuyor bir de. Yapmayın yapmayın.
Elif hadi, merak ediyorum.
Allah.
Evet, zurnanın zırt dediği yere geldik.
Tamam dur.
Selamünaleyküm.
Neredeydi?
Aleykümselam.
Kapalı duran desteden
Tamam.
Elif şimdi bir tane kart seçecek ve bastı ortaya çıkacak.
işaretiyle sol elinde sol el, sol elinle on tane kart seçiyorsun.
Tamam.
Seçilen kartları.
Sen kartlar gözüküyor ya.
Büyücü bu büyücü. Cadı.
Tamam. Ya, cadı olsam kart kitaptan okuya okuya mı yaparım?
Evet.
Elif görüyorum kartları ben.
Bakma.
Elif görmemem lazım. Fala bakmayı bıraktık çünkü birazdan ders başlayacak. Daha sonra tekrar e, tarot falı bakarken Elif bana tarot falı bakarken görüşmek üzere.
Neyse asmayayım böyle dur. Mis. Daha çok Atıyorum. At. Aa, tam girdi. Ya. Lan bir dur bir dur.
Hava o kadar soğuk ki Elif'le kantinden bir şeyler aldık. Onları yiyeceğiz. Direkt güneş bir yer aradık yemek için, oturmak için. Çünkü buz gibi hava, donuyorum. Uykusuz her gece. Bu soğuk kahvede. Sabahlarım bazen günlerce rüyalarıma geldi diye.
Hedef
Uykusuz her gece. Yorgun öylesine. Sabahlarım bazen günlerce. Şarkıyı karıştırdım.
başlaması, tembellik ya da girişim yanlışları, hastalık, isteklerini
Nefes almaz.
Tamam, seçiyorum. Çok heyecanlı, çok garip. Ama Elif yaklaş, inanmıyoruz. İnanarak bakmıyoruz.
asla inanmıyoruz.
Sırf eğlencesine bakıyoruz şu an. İnandığımız için değil.
İnananın günahı kendi boynuna.
Evet. Elif de bakmayı bildiğinden değil yani. Burada şeyi var. <laughs> Kitabı.
Bir, iki.
Ay ben kameraya bakınca görüyorum yalnız oradan hafiften.
Bakma o zaman.
Tamam.
Birinci kartın bu.
Birinci kartım bu.
Açıyoruz şimdi.
Aç. Ters çıktı.
Ters çıktı.
Kupa ikilisi.
Allah.
Kameraya gösterir misin?
Şöyle göstereyim. Senin zaten otuz kişiye bugün okuduğum için artık ezbere de biliyorum.
Evet, onu...
İçinde bulunduğun ortam, dış koşullar, çevrenizde olup bitenler, sizi saran içsel koşullar, ruh haliniz, kendinizi nasıl hissettiğiniz, sizi çevreleyen genel ortam, çevrenizdeki olumlu ve olumsuz etkiler.
Hı. Hı. Tamam, hadi anlamını oku.
Kupa ikilisi.
Biz bunu ters çektik, tamam mı? Şimdi tersine bakalım.
No, ters olanların anlamı kötü oluyor.
Dengesiz, tutarsız duygular, uyum eksikliği ve dedikodu, sorumsuzluk, hastalıklı bir tutku. Hastalıklı bir tutku. Senin.
Çok saçma sapan anlamları çıktı.
Senin hastalıklı bir tutku.
İnanmayarak bakmamız iyi olmuş. <laughs> Çok saçma anlamlar çıktı ya.
Hayır, aslında saçma değil. Bu ya da
Bu benim kendi ruh halim mi şimdi?
ya da çevrende olan.
Çevremde birinin. Neyse tamam. İki, karşılaşılan engeller. Bunu var düz çek. Bu da ters.
Ters.
Bunu gösterir misin bunu da? Kılıç üçlüsü geldi.
Şöyle gözüküyor.
Ya bilmiyorum. Anlamları ya çok garip ya.
Tamam. Kılıç üçlüsü.
Hı hı.
İkinci kartın anlamı sorunların art alanında. Art alanı bilmiyorum. Sanat mı?
<laughs> Sanat.
Art alanında
Art şey.
<laughs> Kötü niyet mi?
niyet olarak art.
Art niyet.
Art alanında nelerin olduğunu ve yaşamakta olanın engelini gösterir. Bu zaten karşılaşılan engeller şeyi ya.
Tamam. Hadi anlamını okuyalım artık.
İçinde bulunduğumuzdur. İçinde ama bunu anlamlandıracaksın.
Tamam, onları kaç kere okuduk. <laughs> Neyse tamam, oku tekrar.
Evet ama ezberlemedin. Ezberledin mi? <laughs> Böyle.
Ezberlemedim.
İçinde bulunduğunuz ortama size karşı duran engelleyici şey ya da birey, bir rakip, direncin kaynağı, değişimin nedeni kaçırılmış bir fırsat, yeni bir fikir, çevrenizde aleyhinize ya da lehinize çalışan olan, sizi olumlu veya olumsuz etkileyen faktör.
Ya cidden hepsi ters geliyor. Elif oku anlamını.
Tamam. Kartın düz konumlanışının belirttiği olumsuzlukların derecesinde düzüne olarak, bunu, bu ne demek anlamadım. Düzüne göre daha az olum, olması. Sonuçların çok yıkıcı, sonuçları çok yıkıcı olmayacak bir kavga, gerilim.
Ha.
Ben, ben.
Yıkıcı değilmiş. <laughs> Tamam, yıkıcı değilmiş.
Aynen. Çok
Çok yıkıcı olacak zannettim.
zihinsel bulanıklık, yön yitimi, karışıklık. Yani bunlar engeller zaten. Karmaşa, savaş, e, kaos, endişe, gerilim. Bir anlaşmanın ya da ortaklığın bozulması, savaş. Kırmızı seç.
Neyse, bu zaten karşılaşılacak olan engellerdi. Şimdi devam edelim.
Aynen. Bu zaten olumsuz olacak bir zahmet.
Üçüncü kartımız. Evet, zaten olumsuz olacaktı. Öbür kart.
Allah.
Bu da ters. Hepsi ters. Para sekizlisi.
Para sekizlisi göstersen ona. Gelişmelerin nedenleriymiş bu da.
Gelişmelerin nedenleri.
Şimdi okuyorum onun kartın şeyini. Sorunun kaynağı, olayların gelişim nedenleri.
Tamam, oku.
Belki de bu engellerle, engellerin nedenleridir. O olabilir.
Hmm.
Sorunun kaynağı, olayların gelişim nedenleri. Bunları sen de bağdaştıracaksın.
Ya ben hiç bağlaştıramıyorum. Ben sadece seni dinliyorum şu an.
Bağdaştıracaksın arkadaş. Çevreni falan düşüneceksin, kendini düşüneceksin.
Tamam tamam. Düşünüyorum, düşünüyorum. Her şeyi düşünüyorum.
Hayat, e, pardon. Geçmiş hayatın etkileri, olayların arkasındaki nedenler, başlangıç noktası, farkında olunmayan hayatı gizlice etkileyen faktörler, olayların arkasında dönen oyunlar.
Tamam, bunun şimdi ne anlama geldiğine bakacağız kartın.
Neydi bu? Para sekizlisi. Hep seriler geliyor sana, biliyor musun?
Para olması.
Çok garip hissediyorum bu fala bakarken.
Uzun vadede başarı getirecek bir uğraşı kısa vadede kazan, kazanç getirecek bir iş uğruş, uğruna kaybetme.
Tersi okuyorsun değil mi?
Evet. Entrika ve sahtekarlık yoluyla kazanç peşinde koşma, ahlaksızlık, kurnazlık yaparak zekayı sahtekarca işlerinde kullanma. Belki de bu hani çıkaracak kavgalar bunlarla ilgili. Çıkacak kavgalar, gerilimler.
Hayatımda kimler var bir düşünüyorum. Arkadaşlar, hayatımdaki insanları bir süreliğine çıkarmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun, bana ulaşamazsanız. Artık hayatımda değilsinizdir.
Hangisi?
Şimdi yetenekli kısmı.
Yeteneklerin engellenmesi sonucu yeteneklerin gerektirdiği gibi sergileyememe.
Hmm. Bir şey diyeceğim. O kadar bir de yılbaşı videomda şey dedim. Sergi açmayı falan düşünüyorum falan dedim. İnanmıyoruz, inanmıyoruz. Lütfen inanmıyoruz.
Kendiler.
Şimdi geçmiş etkenler. Kameraya göster.
Gene bu da ters. Pardon, bu düzmüş ya.
Bu sana göre düz.
Bana göre düz. Ben bunu ters adamı görünce. Şöyle ters adam ama düz. Düz çektik bunu.
Yani Elif'e göre düz ya da bana göre, Elif'e göre terse göre anlamlarına bakıyoruz.
Aynen bana göre.
Bunun nasıl düzünün de iyi bir anlamı olabilir ki asılan adamın? Bilmiyorum, garip.
Bir saniye, bunu biraz bulmak zor olacak. Sana.
Kartın anlamı ne? Doğru, onu okumadık.
Sonra onu okuyayım. Dördüncü kartın anlamı, geçmişin etkili, etkisi, problemin kökeni, planlanan gelecek. Bu kart açılımın kısa bir özetidir. Geçmişin şu anki duruma bilinen ya da bilinmeyen etkisi, önemi kalmayan bir şey, giden biri veya kaybedilen bir şey. Yani bunlar geçmişinle bağlı.
Tamam, geçmişimle bağdaştıracağım. Anlamı şimdi.
Ee, sonuçlanmış bir iş ve çözülmüş bir olay, danışanın niyeti, ideali ve gerçekleşmesini istediği sonuç.
Ben şey tutmadım, aklımdan bir şey tutmadım.
Söyleme. Sonuç şu an tutabilir.
Tamam dur, şu an tutayım aklımdan bir şey. Tamam, soruyu da tuttum aklımdan.
Ne çıkmıştı? Aslan adam.
Asılan adam çıktı.
Düz çıkmıştı değil mi?
Düz, evet.
İşlerin ve kararların bir yöntem, pardon, bir dönem için dondurulması bekleme, e, dondurulmasını bekleme. Bazı burada hatalar var bu arada şeyde.
Evet, ben de fark ettim okurken bazı kelimeler tam çıkmamış.
Tam çıkmamış bile belki de şey hani tam İngilizceden çevirdi ya başka bir dilden ya da.
Ha.
Durgunluk, sakinlik, dünya görüşünde değişiklik, yeni bir dönem, maddi hırsını kontrol altına alarak iç sesini dinlemek, hastalık, işsizlik dönemi. Sen mesela her zaman işsizsin. <laughs>
<laughs> Ben teknik olarak öğrenci olmak bizim işimiz oluyor aslında. Teknik olarak.
Yani bu geçmişle Aa.
Ama inanmıyoruz hani. İnanmıyoruz. <laughs> İyi ki de inanmıyoruz değil mi?
Bir de inansak.
<laughs> Bir de inansak kim bilir ne olacak. Çıkanı gösterir misin Elif?
<gasps> Vay.
<laughs> Şeytan, şeytan çıktı.
Evet.
Ter, bir de ters çıktı yani. Nasıl bilmiyorum.
Kötünün de kötüsü. Ama kartların bu yakın geçmiş.
Kötünün de kötüsü yani. Yakın geçmiş.
Mevcut durum üzerinde etkili olan güncel olaylar, henüz içinden çıkılan, e, bitirilen dönem, yani yakın geçmişten bir olay.
Tamam.
Mert'e de demiştim.
Evet. Bugün birçok kişiye tarot baktık da Elif'le.
Yani bir hafta. Artık yoruldum.
Artık yoruldu yazık. En son kendimi bıraktım etüt saatinde rahat rahat bakalım diye.
Sizi üzen ya da tedirgin eden şey ne?
Tamam.
Yakın geçmişteki sebepleri, muhtemel gelişmeler.
Elif aşağıda sayfaları çeviriyor. <laughs>
Artık artık gerçek bilgi.
Gerçek büyücü. <laughs>
Asla bakmıyorum.
Asla bakmıyor.
<laughs> Kafamdan.
Ay, sayfa sesi duymuyoruz biz bu arada. Dışarıda kuşlar kanat çırpıyor.
Bu da gücü kötüye kullanma. Bu yakın geçmişteydi. Ee, maddi hırslardan, bencillikten sıyrılma, maneviyata, maneviyatın başlayıp gelişmesi, atılacak önemli adımlar, aydınlık, korkuları, gurur ve egoist, egoizmi yenilebilme, yenebilme, sorry, pardon. Her şeyi kes hazır.
Tamam hadi hadi sen söyle.
<laughs> Ee, içgüdülerin akıllı yaklaşımlarla bastırılması veya kontrol altına alınması, gücü, gücün kötü kullanımı, para ve güç saplantısı. Altıyı açtık.
Altıyı da açtık. Kılıç Prensi. Ve ters bana sürekli neden ters geliyor?
Niye?
Çok garip. Yakın geleceği okuyor.
Başlamak üzere olan etkiler ve bu etkilerin getireceği yeni olaylar, korkularınız, beklentileriniz, güç etkiler, güçlü etkiler ve muhtemel sonuçları, önem kazanan bir şey, ilginizi çekecek yeni bir şey, yardımcı olacak biri, nasıl bir yol izlemeli?
Hmm. Kılıç Prensi'ne bak şimdi oradan. Ya, zihninden bakıyor bu arada.
Zihnimden.
Alttaki el kitabı değil. Alttaki tarot öğrenme kitabı değil. Anlam kitabı değil. Kesinlikle zihninden şu an odaklanmış duruş bakın mesela.
Ya da ahlaki değerlere karşı girişilen bazı eylemlerin ortaya çıkma, utanma, başkalarının işlerini gözetleyen kıskanç ya da kişi iki yüz ikinci başkalarının açığını arayan bir kişilik hastalık ihtimali. Bir şey söyleyeceğim.
Böyle biri mi girecek hayatıma? Ben yeni kimseyle tanışmıyorum. Kötü birisi mi girecek hayatıma şimdi? yedi. Kişiliğim ve ruh halim para ası ters çıktı.
Parasal kayıp.
Aç gö- Ha?
Kişiliğin. Bir dakika şimdi dur anlatacağım. Yanlış bir işe başlama, maddi yoksunluk. Bunu birazcık tam daha kartını okumadım ama istersen okuyayım onu da.
Ee, kişiliğiniz, probleme yaklaşım tarzınız, olaylar karşısındaki tutumunuz, yetenekleriniz, çevrenizde gösterdiğiniz yüzünüz, kendinize biçtiğiniz rol, kendiniz hakkında düşünceleriniz, ruh haliniz, kendinize dair korkularınız, kendinizi önemsediğiniz noktalar, kendinize kısıtladığınız ya da yücelttiğiniz özellikleriniz. Yanlış bir işe başlama, maddi yoksunluk, maddi konfor ve olanakların kişiye pek fazla getirisinin avantajının olmaması, hırs hep daha fazlasını isteme, açgözlülük, inançsızlık, ateizm, <laughs>
Hep tarot bakıyoruz ya bunlar.
maddiyattan mutluluk duyma, maneviyatın olmaması, açgözlülük yüzünden iyice tasarlanmayan. Bir şey söyleyeceğim, bu senin hiç alakası yok ama.
İşte ben inanmıyoruz işte. Hiç alakasız şeyler çıktı. Çok garip. Hiç inanmadığımız için çıkmıyor biliyor musun?
Belki inanmadığımız için.
Çünkü düşününce hiçbiri hayatımla falan hiçbir şeyle alakalı olmayan şeyler çıktı. Hiçbir şey tutmadı gerçekten yani. Ne çıktı? Çok alakasız. Söyle Elif. Sen de çok alakasız. <laughs> Evet.
Alakasız. <laughs> Asla öyle. İnsanların parasal kayıpla sonuçlanması, güç ve statü merakı, ölüm korkusu, fikirlerde tutuculuk, yeniliğe açık olmama.
Çok alakasız.
Öyle mi? <laughs> Çok alakasızmış.
Dış etkenler kupa şövalyesi çıktı.
Etmenler. Neredeydim? <laughs>
Sizi saran ruhsal ve çevresel etmenler dedim.
İlişkide olduğunuz çevrenizdeki kişiler sizi nasıl görüyor ve nasıl değerlendiriyorlar? Ee, başkalarının düşünceleri ne ve sizden neler istiyor? Başkaları sizin potansiyeliniz, yapabilecekleriniz ve olacaklar hakkında ne düşünüyor? Sizi sınırlayan dış faktörler, başkaları sizi nasıl görüyor ve konularda, hangi konularda onaylanıyorsunuz? Genel kanı, izlenim ve
Evet, kupa şövalyesi. Ama ters yine. Her şey ters çıktı. Çok acayip.
hain, aldatıcı ve kötüye kullanılan, e, kullanan bir kişilik, yüzleşildiğinde yanıltıcı tavırlar sergileyebilen biri, enerjik görünen ancak başladı... Şuna bak.
Çok garip yazılmış.
Başladığı bitirememe, e, zora gelemeyen bir kişilik, ayrıntılara dikkat etmeyen, sabırsız, dik kafalı, her zaman kavgaya hazır ve yalancı bir kişilik. Başarısızlıkla sonuçlanma olasılığı olan işler veya kayıplar, para, bilgi ya da sır konularda güvenen güven duyulması zor biri. Bu ki böyleymiş Elif'ciğim.
Böyle mi? Elif böyle biri misin?
Ben mi varım çevremde?
<laughs> Olsun, sen şu an sıra arkadaşımsın. Biz her gün seninle burada birlikte oturuyoruz.
Endişeler, korkular. Korku, endişe ve umutlarınız, idealinizin, idealiniz, istekleriniz. Bu arada açmadım da neyse. İstekleriniz, gizli arzularınız, neyi bilmeye ihtiyacınız var? Gücünüz neye yetiyor? En iyi koşullar neler olabilir? Nasıl bir değişiklik yapabilirsiniz? Uyarı, işin aslı farklı bir yol, faydalı teklif, işi çözmeye yarayacak bir başka kişi. Ay yoruldum. <laughs> Bakış açısı, göz önünde önemli nokta, muhtemel sürprizin.
Kupa yedilisi geldi.
Bu da ters. Aklımdan bir soru tutmam lazım şu an. Şimdi oku.
Aşkta ihanet, aldanma ya da aldatma, e, gerçekleşmeyecek umutlar, aldanmaya karşı uyanık olma konusunda. Bu gerçekli, gerçekçiliğin olmaması, kendi kendine kandırmak, yok etmek, geçici yaşamsal tehlike.
Şimdi son kartımız kaldı. Son kart. Para ikilisi ve yine ters.
Para. Gözüme sokma.
Gözüne sokmuyorum.
Bu genel olarak kader aslında.
Tamam.
Bunu sana böyle söyleyeyim. Sonuç, e, muhtemel sonuç ve çözüm yolu ne olacak? Sonuçta nasıl hissedeceksiniz? Siz nasıl bir durum bekliyor? Ruh haliniz ne olacak? Öğreneceğiniz ders, alacağınız tavır, farkına varacağınız yeteneğiniz. Ne yapacaksınız? Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl başarılı olacaksınız? Gereken tavır, başaracağınız şey ne? Birinin üzerindeki olacak etkisi, içinde bulunduğunuz ortam nasıl? Ne gibi önlemler alınmalı? Muhtemel kazanç, ödül veya kayıp, halen içinde bulunan... Ne?
Elif sayfaları arıyor.
Ters, tamam. İşi yapamama.
Tamam.
Ee, bir bireyi simgele, simgelediğinde dengeye ulaşamayan, sürekli değişen, uç noktalarda gezinen biri. Süreklilik, hedefsizlik, inişli çıkışlı şans, karar alamama yetersizliği, planlı başarılı. Planları başarılı sonuçlara ulaştıramama, geçici hevesler peşinde koşarak işleri gereken önemi ver, verememe ve fırsatları kaybetme, yaşanan sonuçların, pardon, sorunların e, farkına varamama, eğlencenin tadını çıkaramama, gizli melankoli.
Bitti mi? Bitti. Başka bir tarot bakma şeyinde görüşmek üzere.
Hayır, başka bakmayacağım.
Baş- Başka getirme bence çünkü çok yoruldum bakarken.
<laughs>